Google Slaytlarla çalışırken belli noktalara dikkat çekmek için ya da kendinize hatırlatma notları bırakmak için yorum yapma özelliğinden faydalanabiliriz. Yorum özelliğini kullanmak için üst menüden gördüğümüz simgeyi kullanabileceğimiz gibi hemen yanında açılan Ctrl, Alt ve M tuşlarından oluşan kısa yoldan da faydalanabiliyoruz. Ayrıca herhangi bir sayfa ya da nesne seçiliyken ekle menüsüne gelip yorum yap dememiz de yeterli. Şu anda ben sadece sayfada olduğum için doğrudan yorumumu sayfaya ekliyor. Ama eğer ki ben başlığı seçmiş olsaydım, yoruma tıkladığımda yorum sadece başlığa eklenecekti. Yorumu yaptıktan sonra farklı sayfalara geçebiliyoruz. Yan tarafa baktığımızda slaytta yorum olup olmadığı, varsa da kaç tane yorum olduğunu bize görsel olarak iletiyor. Böylece ortak çalıştığımız kişilerle etkileşime geçme ya da aceleyle yaptığımız, sonradan üzerinde düşünmek istediğimiz noktalar için hatırlatma notları bırakmamız mümkün. Yorumları bir etkileşim aracı olarak da kullanabiliyoruz. Örneğin yapılmış bir yoruma yanıt yazıp o yorumu yapan kişiyle etkileşime geçmemiz de mümkün. Ya da işimiz bittikten sonra yorumu düzenleme ya da tamamen silme gibi imkanlarımız da var.